Sevgili öğrenciler, köklü sayılarda diğer konu kavrama testini bitirdik. ÖSYM tarzında sorularla devam ediyorum. Aşağıdaki kutuların içine kök on iki, kök on sekiz, kök yirmi yedi, kök otuz iki sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde A ve B tam sayı olmaktadır. Şöyle düşünelim. İlk önce bu sayıların kökten çıkmış hallerini bir yazalım. dört kere üç olduğu için iki kök üç, dokuz kere iki olduğu için üç kök iki, üç kök üç, on altı kere iki olduğu için dört kök iki. Çarptığımız zaman bir kere tam sayı olabilecekse kök üçü kök üçlü bir sayı çarparsa ancak tam sayı olabilir. O yüzden buradaki sıra çok önemli değil. Yani A için iki kök üç ile üç kök üçü çarparsak sayıları çarpıyoruz, katsayıları altı, kök üç kök üç üç yaptı. Yani A buradan on sekiz geldi. Geriye kalan üç kök iki ile dört kök iki için on iki çarpı ikiden yirmi dört geldi. Toplamları kırk ikidir. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki kutuların içine yine aynı sistemle yapıyoruz. iki kök iki, iki kök üç, dört, üç kök üç, dört kök iki ve altı sayıları. Bu sefer aradakilerin hepsi çarpı değil. Öncelikle ben toplamaya bakarım. Hangi ikisini topladığım zaman tam sayı elde edeceğim? Tabii ki iki tam sayı. Yani buraya dört ve altı gelmelidir. C de buradan on olmalıdır. Yine böldüğümüzde üç kök üçü iki kök üçe bölersem tam sayı bulmam. O zaman dört kök iki ile iki kök iki bu kutulara gelmeli. Kök ikiler sadeleşir. Cevap iki gelir. Burada ise üç kök üç ile iki kök üçü çarpmamız gerekir. altı çarpı üçten burayı da on sekiz buluruz A sayısını. Bu üçünün toplamını sormuş. on sekiz, iki ve ondan toplamları otuz gelir. Cevap E seçeneği. Köklü sayılar konusundaki bir kuralı yanlış öğrenen Caner, kökün dışındaki bir sayıyı kökün içine alırken kökün derecesini üs olarak üzerine yazmıyor. Yani bu ikiyi olduğu gibi içeri alıyor. Buna göre üç kök beş sayısında o zaman Caner bunu nasıl yazar? Kök on beş olarak yazar. üçü kökün içine almak isteyen Caner'in bulacağı sayı yani kök on beş bulur. Bulması gereken sayının kaç katıdır? Bulması gereken sayı ise üçü içeriye dokuz diye al- alacaksak kök kırk beştir. Yani ben burada kök on beşi kök kırk beşe böleceğim. Kök on beş bölü, bu da üç kök beşti zaten. E, kök on beşi kök beş çarpı kök üç diye yazarsak daha rahat görürüz. Kök beşler sadeleşti. Kök üç bölü üç geldi cevap E seçeneği. Evet, dördüncü soru. Aşağıdaki sayı doğrusunda kök A ile kök B sayılarının bulundukları aralıklar verilmiştir. Kök A'nın aralığına bakacak olursak iki ile üç arası. Yani aslında A sayısı dört ile dokuz arasında olmalı. Yine dört ile kök B beş arasında. Yani B sayısı on altı ile yirmi beş arasında olmalı. A artı B'nin alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri arasındaki fark. Topladığımız zaman buradan yirmi gelir.
Buradan da otuz dört gelir. En küçük en büyük otuz üç, en küçük ise yirmi bir. Farkını istemiş bizden. Cevabımız D seçeneği. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Öncelikle kareköklü ifadenin içerisi büyük eşit sıfır olacak. yedi büyük eşittir x. Yani bizim x'lerimiz yediden küçük veya yediye eşit olmalı. Hatta yedi bile versek ne olacaktır? E, karekök sıfır. O da sıfır demek küçüktür iki. E, üç verirsek sadece sıkıntı olabilir. Çünkü üç verdiğimiz zaman, x'e üç verdiğimiz zaman burası dört gelecek. dört geldiği zaman da kök dışarısına iki olarak çıkacak ve iki küçük, küçüktür iki diyeceğiz. O yüzden bu kısma dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada şimdi ikiden küçük olacağına göre şöyle bir durum da var aslında. Karesini aldığımız zaman mutlak içerisinde çıkacak ve şu şekilde. Yani eksi dört ile yedi eksi x'imizin artı dört arasını aldığımız zaman her taraftan yedi çıkartıyorum. Eksi on bir, eksi x ve eksi üç geldi. Buradan üç ile on bir arasında olduğunu söyleyeceğiz. Fakat yediden küçük eşitti. Yani yediye eşitlik var. altı, beş, fakat dört olamaz burada. Tek, pardon dört olur, üç olamaz. Çünkü üç verirsek zaten şurada da sağlamıyor ama yine de dikkat edelim. dört, beş, altı, yediden dört tane tam sayı değerimiz var. Cevabımız C seçeneği. A B C birer pozitif tam sayı olmak üzere kök A sayısı B kök C biçiminde yazılabilir. Hangisi B kök C biçiminde yazıldığında B büyük C eşitsizliği görülür? Yani örneğin kök on beş. Bu bir kök on beştir. Böyle bir durum burada göremeyiz. Bakalım şıklara. iki kök üçtür. Olmaz. Katsayı içeriden büyük olmalıydı. iki kök beş yine olmaz. Bunu dörde altı düşündüğüm zaman iki kök altı yine olmaz. kırk beşi de üçe beş olduğu için üç kök beş yine olmadı. on altıya üç, dört kök üç. Evet, cevabımız E seçeneği. A ile B toplanacak. İkisini topladığımız zaman üç artı kök beş ile üç eksi kök beş. Kök beşler gitti. Pay kısmı altı geldi. Çarpmada ise eşleniği kullanacağım. Birincinin karesi eksi kök beşin karesinden beş geldi. Yani dokuz eksi beşten dört geldi. altı bölü dördü sadeleştirirsem cevabımız C gelir. Bir deponun dikdörtgen şeklindeki havalandırma penceresinin görünümü verilmiştir. Pencere kolunun yerden yüksekliği metre cinsinden hangileri olabilir? Öncelikle ikiden büyük olacak ve üçten küçük olacak. Yani iki ile üç arasında kökü aldığımız zaman kök dört ile kök dokuz arasındadır. Buradan kök beş olabilir. Tabii ki arada kök yedi olabilir fakat kök on olamaz. üçü geçemez. Cevabımız bir iki olacak. D seçeneği.
üç atletin katıldığı bir atletizm yarışmasından atletlerin bitiş çizgisine olan uzaklıkları metre türünden aşağıda gösterilmiştir. Buna göre ortadaki atletin bitiş çizgisine olan uzaklığı metre türünden hangisi olabilir? Yani ortadaki o zaman iki kök üçten daha büyük ve üç kök ikiden daha küçük olmalı bitişe olan uzaklığı. Yani iki kök üç ile üç kök iki arasında. Buradan kök on iki içeriye alalım. Kök on sekiz, pardon, üç iç, evet kök on sekiz arasında olacak. Ne olabilir? dört olabilir tabii ki. O da kök on altı. Bunlara kök geçirirseniz kök dört, kök dokuz, kök yirmi beş bu aralığın dışına çıkıyor. Kök otuz altı zaten çıkar. Cevabımızı bulduk. Aşağıda boyutları santimetre türünden verilen özdeş tahtalar ile şekildeki masa üstü resim çerçevesi verilmiştir. Resmin alanı. Öncelikle bu çerçevenin ebatı belli. Kısa kenarlar da belli. Yani ben şurayı bulmak için çerçevenin uzun kenarından iki tane şurayı çıkarmam gerekir. Yani iki kök ikiyi çıkartıyorum. Buradan beş eksi kök iki gelir bu kenar. Yani şu kenar beş eksi kök ikidir. Bu kenarımız zaten belli. Ayrı bir işlem yapmamıza gerek yok. Bakın alanı bulmak için ise buradaki iki kare farkını kullanıyorum. beşin karesi eksi kök ikinin karesi yirmi beş eksi ikiden cevabımız yirmi üç gelir. Evet, bölümün yine güzel son sorusu. İki kenar uzunluğu verilen bir üçgenin üçüncü kenar uzunluğu diğer iki kenar uzunluğunun toplamı ile farkı arasındadır. Buna göre A ile C köyleri arasındaki mesafe kilometre türünden kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Şimdi burası üç kök beş. O zaman buraya x dediğim zaman üç kök beşten üçgen eşitsizliği kullanıyorum. Kök beş çıkartırsam iki kök beş, ikisini toplarsam dört kök beş. İçeriye alalım. Kök yirmi ile dört içeriye alalım. Kök seksen arasında. Burada yirmi beş vardır yani beş, otuz altı vardır yani altı, kırk dokuz vardır, altmış dört vardır fakat seksen bir yoktur. dört tane tam sayımız var. Cevabımız D seçeneği. İyi çalışmalar.